Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. 15 Ekim Cuma İstanbul Yarış Programı'yla sizlerle birlikteyiz. İstanbul'da bugün 8 koşulu bir yarış programı bizleri bekliyor arkadaşlar. Birinci koşumuz saat 18'de start alıyor. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı da saat 19. Evet, saat 18'de handikap 17, 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetik pistteki mücadelesiyle start alacak olan yarış 5 tane safkanın mücadelesiyle başlayacak arkadaşlar. Bizlere abone olmayı unutmayın. Şimdiden ilgili alakanız için çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, 5 safkan mücadele edecek dedik arkadaşlar. Ben bu ayağı hepsi yaparak geçmenize yarar görüyorum. Benim önerim bu ayağı hepsi yapın. Rahat bir ilk koşu seyredin derim arkadaşlar. 1 numara Influencer, 2 numara Key of Magic, 3 numara Hyperloop, 4 numara Position Runner ve 5 numara Karavetar. Burada yazın arkadaşlar. Rahat bir yarış seyredin diyorum. Benim önerim bu yönde. Evet, ikinci koşuya geldiğimizde saat 18.30'da kısa vade 6, 4 yaşlı Arapların 1400 metre çim pistindeki mücadelesini izleyeceğiz arkadaşlar. Yedili plasenin başlangıç ayağı ve birinci üçlü ganyanın da başlangıç ayağı aynı zamanda 8 safkan mücadele ediyor. Ben bu 8 safkanın içinde size 2 tane safkan önereceğim arkadaşlar. İlki 2 numara Yiğit Batuhan ve 1 numara Tunç Siperi benim burada birbirinden ayırt edemediğim safkanlar arkadaşlar. 2-1 yaparak da bu ayağa geçmenizde yarar var diyorum arkadaşlar. İkinci koşuda 2-1 benim sizlere önerim arkadaşlar. Evet, saat 19'a geldiğimizde Mountain Cat koşusu şartlı 1. 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim yarışında arkadaşlar. İlk defa yarışacak safkanların mücadelesinde 10 safkan mücadele edecek. Hepsinin şansı bahtı açık olsun diyelim. Ayakları yere düz bassın. Evet, ben burada arkadaşlar 10 safkanın mücadelesinde 8 numara Sensei benim tekim arkadaşlar. Ben tek diyorum. Yanına at yazmak isteyenlere de 1 numara Anadolu Yiğidi, 4 numara Frankio ve 10 numara Miss Beren'i yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi 8 numara Sensei benim tekim arkadaşlar. Sensei'yi ben tek diyorum. Rakip arayanlara da 1, 4 ve 10'u öneriyorum arkadaşlar. Evet, altının ikinci ayına geldiğimizde saat 19.30'da Sedat Üründül koşusu kısa vade 7-3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre çim mücadelesinde 7 safkan mücadele edecek arkadaşlar. Ben 4 safkanı önereceğim sizlere. 1 numara Azmantor, 3 numara Atıcı Bey, 4 numara Baba Dallas ve son olarak da arkadaşlar 6 numara Lucky Food benim burada sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar. Tekrarlamak gerekirse 1, 3, 4, 6 burayı geçmenizde yarar var diyorum arkadaşlar. Evet, 3. aya geldiğimizde saat 20'de handikap 15 bir yarış, 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çim mücadelesini izleyeceğiz arkadaşlar. 7 safkan mücadele ediyor. Ben burada hiçbir safkanı birbirinden ayırt edemedim arkadaşlar. Sizlere de ayırt etmeyin diyorum. Burayı hepsi yapın. 1 numara Mestinans, 2 numara Bülent Ağa, 3 numara Wind of Love, 4 numara Act of God, 5 numara Digami, 6 numara Gencerhan ve 7 numara Kızım Simge. Burada hepsi yapın, rahat bir yarış seyredin diyorum arkadaşlar. Benim önerim bu yönde. Evet, 4. ayağa geldiğimizde Prens Halim Said Türkhan koşusunda A açık 3 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre çim yarışında 6 safkan mücadele ediyor. Ben bu 6 safkanın içinde 3 safkanı önereceğim sizlere arkadaşlar. İlki 1 numara Alihan, 6 numara Luminary ve 2 numara Luminance benim burada sizlere önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Evet, burayı 3 atla geçmenize yarar var diyorum. 1, 6, 2 yaparak bayağı geçin arkadaşlar. Tabii ki at yazarsınız, üstüne ekleyebilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Son karar her zaman her zaman söylüyoruz, sizlerin elinde. Evet, böylece 4. ayın yorumunu da yaptıktan sonra 5. aya geldiğimizde saat 21'de handikap 16 bir yarış, 4 yaşlı Arapların 2400 metre çim yarışında arkadaşlar 8 safkan mücadele ediyor. Ben 8 safkan içinde arkadaşlar 5 numara Mitralyöz benim tekim arkadaşlar. Ben tek diyorum. Yanına at yazmak isteyenlere 1 numara Prens Cora, 2 numara Faranelli ve 4 numara Özgür Kafkas yazılabilir diyorum. Ama 5 numara Mitralyöz Müslüm Çelik de benim tekim arkadaşlar. Ben tek diyorum. Yanına rakip yazmak isteyenler de 1, 2, 4'ü yazabilir diyorum. Ve böylece geldik son aya arkadaşlar. Saat 21.30'da 6. ayakta handikap 16 dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 2000 metre sentetik pistteki mücadelesinde 10 safkan mücadele edecek arkadaşlar. Ben bu 10 safkan içinde 8 numara Demir Yıldız benim tekim arkadaşlar. Ben tek diyorum. Demir Yıldız'ın yanına ben at söylemeyeceğim. Sizler tabii ki yazabilirsiniz. Ama ben 8 numara Demir Yıldız'ı tek diyorum ve tek öneriyorum. Diğer rakiplerini geçeceğine de inanıyorum arkadaşlar. Böylece İstanbul Altılısı için yorumlarımızı yaptık. İnşallah bu yorumlarımız sizlere yararlı olur. Altılıları kazanmanızı sağlar arkadaşlar. Biz de seviniriz. Altılıları kazanır. Cebimize paraları koyarız inşallah. Tek temennimiz bu yönde. Bizlere abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden ilgi alakanız için çok çok teşekkür ediyoruz. Böylece İstanbul yarış programını yorumladık. Hepinize çok çok bol bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.